Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da iç ve dış siyasetten doğal felaketlere, sağlıktaki gelişmelerden hayatın içinden haberlere yer verdiğimiz altıncı gün programı başlıyor. Amerika'nın en uzun savaşı geçtiğimiz hafta sona erdi. Yaklaşık yirmi yıllık Afganistan Savaşı'ndan geriye on binlerce can kaybı, yüz milyarlarca dolar harcama ve geleceği belirsiz bir ulus kaldı. Başkan Joe Biden ise eleştirilere rağmen Afganistan'dan çekilme kararının arkasında duruyor. Kabil'den tahliye edilen yüz yirmi binden fazla Afgansa yeni hayatlarına başlamanın heyecanını yaşıyor. Ama akıllarında geride kalan yakınları var.
I'm here to announce the completion of our withdrawal from Afghanistan and the end of the military mission to evacuate veterans, third country nationals, and vulnerable Afghans.
Afganistan'dan geri çekilmenin tamamlanması için Amerikan vatandaşlarının tahliyesi çerçevesindeki askeri misyonun sona erdiğini açıklamak için buradayım.
The last C seventeen lifted off at Hamid Karzai International Airport on August thirtieth this afternoon at three twenty-nine p m East Coast time, and the last open aircraft is now clearing the airspace above Afghanistan.
Üçüncü ülke vatandaşları ve savunmasız Afganlar C on yedi ile Hamid Karzai Havaalanı'ndan otuz Ağustos öğleden sonra üç yirmi dokuzda havalandı.
Dünya kamuoyu Amerika için Afganistan Savaşı'nın sona erdiğini Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Frank McKenzie'nin bu açıklamasıyla öğrendi. on bir Eylül saldırılarının ardından yedi Ekim'de başlayan Afganistan'daki savaş yaklaşık yirmi yıl sonra sona ermiş oldu.
Amerika'nın en uzun savaşının yirmi yıllık bilançosu da ağır. On binlerce Afgan sivil, on binlerce Afgan güvenlik gücü yaşamını yitirdi. iki bin dört yüzden fazla Amerikan askeri hayatını kaybetti. bin yüzün üzerinde koalisyon ve NATO güçlerine bağlı asker yaşamını yitirdi. Milyonlarca Afgan da evlerini terk etmek zorunda kaldı.
Savaşın ekonomik bilançosu da azımsanmayacak boyutta. Brown Üniversitesi'nin araştırmasına göre on bir Eylül saldırılarının ardından Amerika'nın Afganistan ve Irak dahil savaşlara harcadığı miktar beş virgül sekiz trilyon dolar. Afganistan bu harcamanın önemli bir bölümünü oluşturuyor. iki virgül üç trilyon dolar. Muharip askerlerin tedavileri ve diğer yan unsurların da eklenmesiyle bu rakam daha da artıyor. Başkan Joe Biden Afganistan konusunda ulusa seslenirken bu konuya da vurgu yaptı ve yirmi yıl boyunca bu savaş için her gün üç yüz milyon dolar harcandığını vurguladı. Biden konuşmasında kuvvetli bir şekilde Afganistan'dan çekilme kararını bir kez daha savundu.
It's time to end the war in Afghanistan.
Afganistan'daki savaşı bitirmenin zamanı geldi. Artık geleceğe bakma zamanı. Geçmişe değil, daha huzurlu, daha güvenli geleceğe. Bütün kalbimle size söz veriyorum. Bu Amerika için doğru karar, zeki ve en iyi karar.
Biden'ı Afganistan konusunda birkaç kez açıklama yapmaya iten nedense çekilme stratejisinin yoğun eleştirilerin hedefinde olması. Anketlerde çekilme kararına destek yüzde ellinin altına düşmedi. Ancak çekilme stratejisine destek de yüzde kırka ulaşamadı. Halkın yüzde altmış dokuzu Amerika'nın Afganistan'da amaçlarına ulaşamadığını düşünüyor. Üstüne bir de başkana destek yüzde kırk yediye gerilemiş durumda. Hatta her on Amerikalıdan altısı ülkenin yanlış yolda olduğunu düşünüyor.
Savaşı kaybettiğiniz zaman onurlu bir çekilme olmaz. Her şekilde kötü olur.
Madalyonun bir de diğer yüzü var. Afganistan'daki savaş bazı kesimlerce unutulmuş savaş olarak niteleniyor. Tahliyeler sırasında Kabil gökyüzünde zaman zaman görülen helikopterler Vietnam Savaşı sonunda bin dokuz yüz yetmiş beşte Saigon'dan tahliyeleri akıllara getirdi.
Vietnam'daki savaş Amerika için Afganistan'daki kadar uzun olmadı. Arkamda görmüş olduğunuz Kongrenin üst kanadı Senato'da Vietnam'daki savaşın maliyeti bilançosu ile ilgili kırk iki oturum düzenlendi. Ama Senato'nun ilgili komisyonu Afganistan ve Irak'taki savaşların maliyeti bilançosu ile ilgili toplamda sadece beş oturum düzenledi.
Özellikle iki bin üçte Irak'ın işgaliyle Afganistan'ın unutulduğu yorumları yapılıyor.
In the longer run, I think withdrawal will look more like the withdrawal from Vietnam.
Uzun dönemde sanırım çekilme Vietnam'dan çekilme gibi görünecek. Kısa dönem zor süreç. Uzun dönemde stratejik öncelikler yeniden şekillenecek.
Short term, in the longer term, cleared the way for resetting priorities, refocusing American foreign.
Amerikan dış politikasına yeniden odaklanılacak. Dışa yatırımdansa ülke ekonomisine yatırım yapılacak.
yüz yirmi binden fazla Afgan ve altı bin Amerikan vatandaşı Kabil'den tahliye edildi ama geride yüz iki yüz arasında Amerikalı ve kurtarılmayı bekleyen Afganlar kaldı. Amerika geride kalanların tahliyesi için Taliban'la görüşeceği mesajını veriyor. Tahliyelerin sona ermesiyle yüz yirmi binden fazla Afgan'ı kendi ülkeleri dışında yeni yaşamlar bekliyor. Onlardan biri de Houston'a Kabil'den ailesiyle birlikte getirilen Abdulaman Sadıki. Sadıki iki bin on ikiden Afganistan'ı terk etmesine kadar Amerikan Özel Kuvvetleri ile birlikte çalışmış. Şimdi otuz altı yaşında ve dört kişilik ailesiyle Amerikan yönetiminin tuttuğu bir odalı evde sıfırdan yeni bir hayata başlıyor.
Bütün yaşamım boyunca çok şey gördüm. Savaşlar, patlayıcılar, çevremde ölen insanlar ve hiçbir zaman barış içinde bir hayatım olmadı. Yalnızca güven içinde kalmak istiyorum. Burada olduğum için mutluyum ve sakin bir yaşam sürmek istiyorum.
Ülkeye gelen Afganlara yardımcı olmaya çalışanlar arasında aynı onlar gibi bir başka savaş yüzünden Amerika'ya gelenler de var.
It really uh, broke my heart and brought me to tears because
Gerçekten yüreğim sızlıyor ve ağlıyorum. Çünkü Saigon'un düşmesiyle biz de kendi başımızaydık. Bu insanlar Amerika'ya gelebildikleri için şanslı olarak değerlendiriliyor. Bizler de bin dokuz yüz seksen birde yeni bir hayat kurmak için Amerika'ya geldiğimizde şanslıydık. Amerikalılar yardımcı olmak için bize kollarını açtı ve biz de aynısını Afganlara yapıyoruz.
Bazı uzmanlara göre Kabil'den tahliye edilen yüz yirmi binden fazla Afgan'dan başka diğerleri de önümüzdeki dönemde başka ülkelerde yeni hayatlara başlayacak.
Evacuation of South Vietnamese uh, from Vietnam that began in April of nineteen seventy-five really continued all the way until the mid nineteen nineties.
Güney Vietnamlıların Vietnam'dan tahliyesi Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte başlamış ve bin dokuz yüz doksanların ortalarına kadar devam etmişti. bir milyondan fazla Vietnamlı Amerika'ya, Kanada'ya ve diğer bazı yerlere bin dokuz yüz yetmişler, bin dokuz yüz seksenler ve doksanlarda yerleştirildi.
Um, you know, that there were hundreds of thousands um, and eventually over, well over a million uh, Vietnamese refugees that fled South Vietnam and were re-
Bu sona ermeyecek. Amerika Afganistan'ı terk ettikten sonra milyonlarca Afgan'ın yeniden yerleştirilmeleri gerekecek.
otuz bir Ağustos'ta son Amerikan askerinin de Afganistan'dan çekilmesiyle Washington dış politikada yeni bir döneme, on binlerce Afgan kendi ülkeleri dışında yeni bir hayata, Afganistan'sa bilinmeze yönelmiş durumda. Hayatı boyunca savaşlar ve ölümler gören Abdulaman Sadiki, belki de ülkenin çatışmalarla dolu tarihini özetliyor. Geleceğinin nasıl yazılacağını ise Taliban'ın tavrı ve uluslararası toplumun yaklaşımı belirleyecek. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da salgının tırmanışı sürüyor. Günlük vaka sayıları yüz binin üzerinde seyrederken çocukların delta varyantından daha fazla etkilenmesi endişe yaratıyor. Aşılanmanın hızlanması kadar tedavi cephesinden gelen olumlu haberlerin ise seyri tersine döndüreceği umut ediliyor. Ülkedeki son durumu Dilge Timoçin derledi.
otuz dokuz milyondan fazla vaka, altı yüz kırk bir binden fazla ölüm. Amerika, Eylül ayına Delta varyantı yüzünden yazın hızla tırmanan vaka sayılarıyla girdi. Günlük vaka sayısı yüz bini geçti.
Our seven-day average of cases is about one hundred twenty-nine thousand cases per day.
yedi günlük vaka ortalamamız günde yaklaşık yüz yirmi dokuz bin vaka. yedi günlük hastane başvuru ortalamamız günde on bir bin beş yüz vaka. yedi günlük ölüm ortalamamız ise günde sekiz yüz doksan altıya yükseldi.
Gelecek haftadan itibaren daha fazla öğrencinin yüz yüze eğitime dönecek olması ise endişeleri daha da arttırıyor. Amerika'da bazı eyaletlerde okullar açıldı ve sadece geçen hafta iki yüz binden fazla çocukta koronavirüsü tespit edildi.
Amerikan Pediatri Akademisi'nin açıkladığı veriler Temmuz ayından bu yana beş kat artışa işaret ediyor. Her gün hastaneye yatırılan çocukların sayısı ise üç yüzün üzerinde.
It was important for me to get vaccinated because.
Aşı olmak benim için önemliydi çünkü birincisi eğer korona olursam ve arkadaşlarıma bulaştırırsam onları koruyamazdım. İkincisi yakınımda biri pozitif çıksa bile okula gidebilirim. Yani aşı temelde bize yardım ediyor.
Amerikan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri C D C ise on iki ile on beş yaş arası çocukların yarısının bile ilk doz aşısını yaptırmadığına dikkat çekiyor. Amerika sonbahara bu sayılarla girerken aşılamayı arttırmak için çabalar sürüyor. Sadece Ağustos ayında on dört milyon Amerikalı daha ilk doz aşısını oldu. Temmuz'da bu sayı on milyondu.
We continue to push for more vaccination progress, including through
Aşılanmış olma şartı dahil olmak üzere daha fazla aşı programı için baskı yapmaya devam ediyoruz. Başkan ilk olarak geçen ay federal çalışanlar için aşı şartını kabul etti ve şimdi sekiz yüzden fazla yüksekokul ve üniversite, iki yüzden fazla sağlık kuruluşu, ülke çapında küçük ve büyük işletmeler, çok sayıda eyalet ve yerel yönetimlerle okul bölgeleri Başkan Biden'ı takip etmek için adım attı. On milyonlarca Amerikalı şu anda aşı şartı kapsamında ve bu şart şimdiden daha fazla insanın aşı olmasını sağlıyor.
Geçen hafta Amerikalı dokuz yüz altmış bir şirket arasında yapılan ankette bu şirketlerin yüzde elli ikiden fazlasının iki bin yirmi birin sonuna kadar aşı zorunluluğu uygulamaya başlayabileceğini gösteriyor. Bu şirketler yaklaşık on milyon kişiye istihdam sağlıyor. C D C verilerine göre tüm nüfusta ilk doz aşısını olanların oranı yüzde altmış iki oldu. Sürü bağışıklığı için gereken yüzde yetmişlik oranın Delta varyantının etkisiyle tehlikeye girdiği yorumları yapılıyor. Diğer yandansa yeni tedavi yöntemleri üzerine çalışmalar umutlandırıyor. Pfizer ve Merck ilaç şirketleri koronavirüsüne karşı kesin tedavi geliştirme çabalarında yeni aşamaya geçtiklerini açıkladı. İki şirket ağızdan alınan antiviral ilaçların yeni deneylerini başlattıklarını duyurdu. Brezilyalı araştırmacılar yılan zehrinde bulunan bir molekülle maymun hücrelerinde koronavirüsünün çoğalmasını engellemeyi başardı.
Então, o que a gente está fazendo aqui, por exemplo, o, o veneno, né, esse...
Bu uzun bir yolculuğun ilk adımı. Süreç çok uzun. Bu çalışmada zehrin bir bileşeni gelişme potansiyeli olduğunu gösterdi. Bu uzun bir yol. İlk adımları attık.
Araştırmacılar şimdi molekülün farklı dozlarda etkinliğini ve virüsün hücrelere en başından girişini engelleyip engelleyemeyeceğini araştıracak. İnsanlarda deneylere ne zaman başlanacağı ise açıklanmadı. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın güneydoğusundaki Louisiana eyaleti haftaya Ida kasırgasının neden olduğu yıkımla başladı. Kasırga milyonlarca eyalet sakinini elektrik ve temiz sudan mahrum bıraktı. Tropik fırtınaya dönüştü ancak hız kesmedi Ida kasırgası ve New York ve çevresinde ardında ölümcül bir yıkım bırakarak ilerledi. New York tarihinde ilk kez ani sel baskını uyarısı yapıldı. Evler, metro istasyonları sular altında kaldı. Kasırganın güneyden kuzeydoğuya seyri geliyor şimdi ekranlara.
Şimdiye kadar A B D'yi vuran en şiddetli kasırgalardan biri olan Ida kasırgası, Meksika Körfezi kıyısındaki Louisiana eyaletine ulaştıktan on altı saat sonra tropik fırtınaya dönüştü. Ida kasırgası New Orleans'ı on altı yıl önce bölgede bin sekiz yüz kişinin ölümüne neden olan Katrina kasırgasıyla aynı tarihte vurdu. Kategori dört seviyesine ulaşan fırtınada anlık rüzgarların hızı zaman zaman saatte iki yüz kırk kilometreye kadar çıktı. Bu kez can kaybı sayısı çok az olsa da bölgenin elektrik altyapısı fırtına nedeniyle çok ağır hasar gördü. Yetkililer mevcut arızaların giderilip bölgeye yeniden elektrik verilmesinin haftalar sürebileceğini söylüyor. Hafta boyunca etkili olan yüksek sıcaklıklarda çalışmaları olumsuz etkiledi. Louisiana'ya komşu Mississippi eyaletinde de bir milyondan fazla hanenin elektriksiz kaldığı, bölgedeki sekiz ana dağıtım hattının tamamının zarar gördüğü belirtiliyor. Dev enerji nakil kulelerinden biri Mississippi nehrine devrilirken kasırga nehrin akış yönünü tersine çevirdi. Mississippi'de büyük bir otoyolun çökmesi sonucu ölen iki kişi de dahil olmak üzere Ida kasırgası çok sayıda kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu.
And I'm it's so sorry for to be like this, but we have any choice. We thank God for it because it could have been worse than that.
Çok üzgünüm ama hayatta kaldığımız için şükrediyoruz.
A lot of bodies could have been thing like that.
Bundan daha kötü de olabilirdi.
People could have been killed and all the things.
Daha fazla kişi ölebilirdi.
But
Havaalanı sular altında kaldı. Benzin istasyonlarında uzun kuyruklar oluştu. Sel suları nedeniyle evlerinden çıkamayanlar kayıklarla kurtarıldı. beş bin ulusal muhafız bölgede görev yaptı. A B D Başkanı Joe Biden, kasırgadan etkilenen eyaletlere federal destek verileceğini söyledi. A B D'nin en önemli sanayi koridorlarından ve petrokimya tesislerinin bulunduğu bölgenin ortasından geçen Ida kasırgası ardında büyük bir yıkım ve savaş meydanlarını aratmayacak görüntüler bıraktı. Kimi bölge sakinleri bu tablo karşısında gözyaşlarına hakim olamadı.
Birleşmiş Milletler verilerine göre iki bin beş yılındaki Katrina kasırgası yüz altmış dört milyar dolarlık ekonomik zarara neden olmuştu. Ayda kasırgasının yol açtığı zararınsa bu rakamın çok daha üstünde olması bekleniyor. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da elli altı yıl önce siyah Amerikalıların oy kullanmalarının önündeki engeli kaldıran oy kullanma yasasının yürürlüğe girmesinden bu yana ülkedeki seçmen kitlesi oldukça değişti. iki bin yirmi yılında düzenlenen seçimlerde öne çıkan seçmenlerse Asya kökenli Amerikalılar.
Amerika'nın doğusundan batısına tüm bölgelerinde Asya kökenli Amerikalılar iki bin yirmi başkanlık ve kongre seçimlerinde sandık başına gitti ve ülke genelinde rekor düzeyde oy kullanılmasına önemli oranda katkı sağladı.
Asian Americans have really
Asya kökenli Amerikalılar gerçekten dikkate alınması gereken yeni bir siyasi güç olduklarını ortaya koydular.
Amerika Nüfus Sayım Dairesi verilerine göre iki bin yirmi seçimlerinde oy kullanan Asyalı Amerikalıların oranı rekor düzeye ulaşarak yüzde altmışa yaklaştı. Bu topluluk içinde oy kullananların yarısından fazlası oyunu eski başkan Donald Trump'a karşı seçimlerde yarışan Demokrat Partili Joe Biden'a verdi. Araştırmacılar Asya kökenli Amerikalı seçmenlerin tarihi oranda oy kullanmasının nedenlerinden birinin Amerika'da Asyalılara yönelik artan nefret suçları olduğunu söylüyor.
a number of studies.
Birçok araştırmanın sonucu ayrımcılık ve dışlanmayla karşı karşıya kaldıklarını hisseden Asya kökenli Amerikalıların seçimlerde oy kullanarak seslerini duyurma çabasına girdiğini gösteriyor.
Asya kökenli Amerikalılar için bir rekor da kongrede kaydedildi. iki bin yirmi seçimleri sonucunda yirmi bir Asyalı Amerikalı kongre üyesi oldu. Bu ülke tarihinde bir ilk olarak kayıtlara geçti.
Her seçimde Asya Pasifik kökenli Amerikalıların seçimlere katılım sayısı artıyordu ve bu topluluk içinden aday olanların sayısı artınca bu, oy kullanan Asya kökenli seçmenlerin sayısını daha da yükseltti.
Ancak bazı uzmanlar bu tarihi rekora rağmen Asya kökenli Amerikalıların temsiliyetinde hala eşitsizlik olduğuna vurgu yapıyor. Asya Pasifik kökenli Amerikalılar ülke nüfusunun yüzde altısını oluşturuyor ancak bu gruptan olan seçilmiş yetkililerin oranı yüzde birin altında. Pew Araştırma Merkezi ve Amerika Nüfus Sayım Dairesi verilerine göre Amerika'daki Asya kökenli seçmenlerin yüzde yetmişinden fazlası başka ülkelerde doğmuş. Kongreye giren ilk Çin kökenli Amerikalı kadın milletvekili Judy Chu birçok Asyalı Amerikalının İngilizcelerinin de kısıtlı olduğunu hatırlatıyor.
Birçok Asya kökenli yurttaş Amerika'nın demokrasi işleyişini yakından bilmiyor. Seçim sürecine alışmaları, özellikle de adil ve özgür seçimlerin yapılmadığı ülkelerden gelmişlerse Amerika'daki oylarının ve seslerinin önemli olduğunu anlamaları zaman alabiliyor.
Michelle Steel de kongredeki ilk Kore kökenli üyeler arasında. Steele bir göçmen olarak aday olma sürecinin yarattığı zorlukları unutmuyor.
Kore'de doğup Japonya'da büyüdüğüm için çekingen bir kişiliğim var. Üstüne bir de aksanım olduğu için toplum içinde konuşmak ilk başlarda benim için çok daha zordu.
Siyasete giren Asya kökenli Amerikalıların sayısı arttıkça bu toplumdaki seçmenlerin siyasete ilgisi ve katılım oranı da artıyor.
Televizyonda bize benzeyen, siyasi gücü olan ve dayanışma oluşturup mesajımızı aktarabilen insanlar görmek istiyoruz.
Bu yıl Asya kökenli Amerikalılara yönelik şiddet eylemlerinin artmasının ele alındığı yeni bir nefret suçu yasası geçti. Ancak herkes bu tür olumlu değişikliklerin devam edeceğinden umutlu değil.
Asyalılara karşı nefretin arttığını görüyoruz. Bir taraftan da daha fazla sayıda siyasetçinin bu durumu fark ettiği doğru. Ancak bir süre sonra bunun gündemden düşeceğini ve yeniden arka planda kalacağımızı düşünüyorum.
Pew Araştırma Merkezi'ne göre Asya kökenli Amerikalılar iki bin elli beş yılı itibarıyla Amerika'daki en büyük göçmen grubu olacak.
Asyalı Amerikalılar artık sessiz kalan ve oy kullanmaktan uzak duran bir topluluk değil. iki bin yirmi seçimlerinde oy kullanma oranları rekor kırdı ve artık bu durum değişmez.
Geleneksel olarak dışlanmış bir grubu kampanyalar sayesinde etkili bir seçmen kitlesine dönüştürmek bu gruba siyasal rekabet açısından da büyük bir potansiyel sunmuş oldu. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Venezuela'da krizin en çok etkilediği kesimlerden biri de sayıları sekiz milyonu bulan çocuklar. UNICEF raporlarına göre her dört çocuktan birinin eğitime erişimi olmadığı ülkedeki sorunlardan biri de çocuk işçiliği. Venezuela muhabirimiz Mustafa Özdemir'in haberi.
Venezuela'da ekonomik krizin yol açtığı sorunlardan biri de çocuk işçi sayısında yaşanan artış. Halkın yüzde yetmiş altısının ayda yüz elli dolardan daha az bir gelire sahip olduğu ülkede dar gelirli birçok çocuk çalışmak zorunda kalıyor.
Ekonomik kriz bizi çok etkiledi. Annem işsiz, kız kardeşim de çok küçük. Evde yiyecek bir şeyimiz yok. Ben de mecburen sokakta çalışıyorum. Her gün sabah sekizde buraya gelip akşama kadar kırmızı ışıkta duran araçların camlarını temizleyerek biraz para kazanıyorum. Kazandığım paranın hemen hepsini yiyecek almak için kullanıyoruz. Kıyafet, ayakkabı gibi ihtiyaçlarımız olsa da karnımızı doyuramadığımız için diğer ihtiyaçlara bir türlü sıra gelmiyor. Ülke ekonomisi çok kötü ve çalışmak zorunda kalıyoruz.
Çocuk işçi sayısına dair resmi verilerin açıklanmadığı ülkede sivil toplum örgütlerinin yaptığı araştırmalar on dört yaş altı her yüz çocuktan on ikisinin bir işte çalıştığını gösteriyor.
Porque, o sea, en la, en la convención y en la doctrina de la protección integral.
Venezuela'da çocuk haklarını koruyan yasalara göre on dört yaşından küçüklerin çalıştırılması ancak özel izinlerle mümkün olsa da bugün bu yasaların pratikte bir karşılığı maalesef yok. iki bin on beşten bu yana ağırlaşan krizle birlikte çocukların eğitime, sağlığa ve gıdaya erişimi daha da zorlaştı.
Bugün on binlerce çocuk yok pahasına çalışmak zorunda kalıyor. Örneğin bir paket makarna karşılığı günde on iki on üç saat çalışan çocuklar olduğunu biliyoruz. Bu çocuklar için evde buzdolabının tam takır olması, elektriğin, suyun, internetin olmaması, toplu ulaşımdan yararlanamamak, günde bir ya da iki öğün yiyebilmek, şiddet, suç gibi durumlar gündelik yaşamın bir parçası. Yapısal şiddet koşullarında büyüyen bu çocuklar yasal ya da yasa dışı şekilde bir şekilde hayatta kalmanın bir yolunu bulmak zorunda kalıyor. Ayrıca birçok çocuk da okulu bırakıyor.
Son üç yılda halkın alım gücünün yüzde seksen yedi azaldığı Venezuela'da aile bütçesine katkıda bulunmak için çalışmaya başlayan çocuk sayısının pandemide yüzde yirmi arttığı kaydediliyor.
Tengo trece años, me voy a jugar fútbol todos los días.
on üç yaşındayım ve en sevdiğim şey futbol oynamak. Pandemiden dolayı okullar olmayınca üç ay önce halk pazarında çalışmaya başladım. Her gün sabah saat altı otuzda kalkıp tezgahtakileri satıncaya kadar bekliyor ve öğleden sonra da evime geri dönüyorum. Buradan kazandığım parayla anneme destek oluyorum. Okullar açıldığında hem okuyup hem çalışacağım.
Her üç çocuktan birinin günde iki ya da daha az öğün beslenebildiği ülkede çocukları çalışmaya zorlayan sosyoekonomik koşullar ortadan kalkmadıkça çocuk işçiliği sorunu da devam edeceğe benziyor. Mustafa Özdemir, Amerika'nın Sesi, Caracas.
Amerika'da engelli yetişkinlerin bağımsız bir yaşam sürdürebilmelerine yardımcı olmak amacıyla onların iş dünyasına katılmasını sağlayan eğitim programları oldukça ilgi görüyor.
otuz bir yaşındaki Melissa Bauges keyifle dondurma hazırlıyor. Bauges, Down sendromlu ancak oldukça yoğun bir yaşam sürüyor ve Kaliforniya'nın Long Beach kentindeki bu ünlü dondurma dükkanında yarım gün çalışıyor. kırk altı yaşındaki Larry Robbins, Kaliforniya Yetenekler Ağı adlı sosyal hizmet kurumunda çalışıyor. Hem Robbins hem de Bauges aynı zamanda bu kurumun hizmet verdiği kişiler arasında. Kurumun Los Angeles'ta da yeni bir şubesi açıldı.
Burada Kaliforniya Yetenekler Ağı'nda temizlik işçisi olarak çalışıyorum.
Robbins ve Bauges, Kaliforniya eyaletindeki yerel yönetim ve işletmeler tarafından desteklenen yetişkin engelliler için hizmet veren program kapsamında on beş dolar saat ücretiyle çalışıyor. Her ikisi de bir taraftan çeşitli sosyal etkinliklere katılıyor.
Hizmet sunduğumuz kişiler otizmli ya da Down sendromlu ya da serebral palsi hastası da olabiliyor.
Kurumun ulaştığı kişiler arasında fiziksel engelliler de var. Programa katılanların hepsine özel eğitim sunuluyor.
Onlara yaşamında neyi başarmak istiyorsun, neyi yapabilirsin diye soruyoruz.
Bauges'in hayali keyif aldığı bir işte çalışmaktı ve bu hayali gerçekleşti.
İşimi seviyorum. Hem kolay hem de eğlenceli. Zor bir iş değil.
Bauges'i işinde oldukça memnun eden ayrıntılar da var.
Melissa bahşiş ve maaş almaktan çok mutlu. Mesai sonunda da dondurma yemeyi çok seviyor.
Bauges'in müdürü onun iş yerinde neşe kaynağı olduğunu söylüyor.
Genetik bir rahatsızlığı bulunan bir genç yetişkine yardım edebiliriz diye düşündük ama o bize yardımcı oldu. İşletmemizin büyümesine inanılmaz büyük katkısı oldu. Neşesi adeta bulaşıcı.
Kurumdan hizmet alanlar arasında olan Robbins'le ilgili yorumlar da aynı. Bauges'in annesi bunun herkese bir mesaj gönderdiğini söylüyor.
Kişinin bir engeli olsa bile uyum sağlayabileceği, parçası olabileceği ve başarıya ulaşabileceği bir iş yeri bulması mümkün.
Kaliforniya Yetenekler Ağı da bu görüşü öne çıkarıyor ve birçok engelliye tatmin edici bir yaşam fırsatı sunuyor. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Altıncı günün böylece sonuna geliyoruz. Haftaya yepyeni başlıklarla yine bu ekranda buluşmak üzere. İyi hafta sonları, hoşça kalın.